Afyonkarahisar'da korona vakaları düş- düşüşe başladı. Ee, şu anda da yüz elli dört tane korona vakası var Afyon'da. Ee, Türkiye genelinde de en düşük korona vakası olan onuncu il. Neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir şey düşük olması koronanın yani ilimize göre. Dediğim yani inşallah olmamasını tercih ederim yani.
Tedbirler uygulanıyor mu vatandaşlar tarafından?
Valla normalde uygulanıyor gözüküyor yani. Yani bilinçli olarak bazıları bilinçli davranıyor yani bu konuda öyle de olması gerekiyor. Yani
Sizce tedbirler e, daha fazla uygulansa vaka sayıları düşer mi?
düşer, mutlaka düşer şimdi. Herkes kendini bilinçli bir şekilde yapsa yani vakaların mutlaka düşeceği belli yani şimdi bu temastan geçiyor diyor. Yakın temasa mesafeyi korumak yani düşüncemiz o yani.
Valla vatandaşların dikkat etmesi gerekiyor. Her vatandaş sorumluluğunu bilmesi lazım. Vatandaş sorumluluğunu. Biraz biraz dikkat edersek herhalde daha daha şeye düşer gibime geliyor.
Afyon Türkiye'de onuncu il korona vakasında e, düşüş olan.
Doğrudur. Yani dikkat edilirse, uzmanların dediği şekilde hareket ederse, devletin dediği şekilde hareket edersek düşer bu günde, gün be gün düşer. İnşallah tez yakın zamanda biter. Herkes kurtulur, rahat ederiz.